Gelelim güzel bir sorumuz. Bununla ilgili çıkmış sorularımız var. Bir önceki soruyu da çıkmış soru vardı onunla ilgili benzer. Şimdi buradan arkadaşlar ne demiş? Doktor Çetin Bey'e her hafta biri hafta içi biri hafta sonu olmak üzere haftada iki gün acilde görev veriliyor. Bu iki günün de P harfiyle başlama olasılığı nedir? Bu soruda arkadaşlar bilerek yapılan bir hile var. O da ne? Doğruyken hileli. Nasıl? Şimdi biz bazen bazı cümleleri, soruları hazırlarken özellikle üstüne basa basa söyleriz. Biz onu basa basa söyleyince sanki o istemiyormuş gibi. Bakın hafta, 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 hep hafta. Biz ne istiyoruz? İki gün. Sanki yedi günden, haftadaki yedi günden ikisi seçilecekmiş gibi görünüyor. Halbuki onu istemiyor. Ne diyor? Doktor Çetin Bey'e her hafta biri hafta içi, biri hafta sonu olmak üzere haftada iki gün acilde görev veriliyor. Yani görev veren kişi bilerek hafta sonundan bir gün, hafta içinden bir gün seçiyor arkadaşlar. Yani yedi taneden iki tane seçmiyor. Haftanın günlerini getirdik arkadaşlar. Şimdi bu iki günün de P harfiyle başlama olasılığı. İstenen bölü tüm dersek. Bunu buraya alalım mı? Aşağıya yer kalsın diğerlerine. İstenen bölü tüm. Biz ne istiyoruz arkadaşlar? Biz şunu istiyoruz. P harfiyle başlasın. Tüm durumumuz ne arkadaşlar? Tüm durumumuzu yaparsak biz beş tane hafta içindeki günden birini istiyoruz. iki tane hafta sonu gününden birini istiyoruz. Bana verilen görevin tamamlanabilmesi için ikisine de ihtiyacım olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpıyorum. beşin birlisi beş, ikinin birlisi iki, o da eşittir on. Peki ne istiyorum? P harfiyle başlasın. Hafta içinden iki günden birini, P harfi olan hafta sonundan P harfi olan bir günden birini istiyorum. ikinin birlisi iki, birin birlisi bir, iki bölü ondan bir bölü beştir. Öbür türlü bakarsanız ne istiyoruz arkadaşlar? Pazartesi, pazar olabilir. Perşembe, pazar olabilir. Yani bizim şu iki grubu istiyorum. Onun için bizim istediğimiz ne? Burada iki çıkmış oldu. Bu da düz mantıklı arkadaşlar. Peki ne demiş? B şıkkında. B şıkkında da demiş ki istenen bölü tüm diyelim formülümüze. Bu iki günün de C harfiyle başlama olasılığı. İkisi de C harfiyle başlayacaksa arkadaşlar tüm durumumuz neydi? beş günden birini, iki günden birini istiyorduk. Burada on.
İkisi de C harfiyle başlayacaksa biri cuma, biri cumartesinin olduğu grubu istiyor. Yani cuma, cumartesinin olduğu günleri istiyor. Benim hafta içinde C ile başlayan bir tane günüm var. Bundan birini istiyorum. Hafta sonunda C ile başlayan bir cumartesim var. Bir günden birini istiyorum. Zaten bir ihtimali istiyor. O da nedir? bir bölü on. Karışmasın diye arkadaşlar kalemimizin rengini değiştirelim. Peki ne diyor? Bu iki günün de aynı harfi, aynı harf ile, şurası yanlış yazılmış. Aynı harf ile başlama olasılığı nedir? C'yi yapalım. Şimdi C'de ne diyor? Aynı harfle başlasın. Yani benim P P olabilir, C C olabilir. Aynı harfle başlayacaksa. Peki biz o zaman P P olacaksa arkadaşlar durumumuz belliydi. İkisi de P ile başlayacaksa iki bölü on olasılığımız. Peki C C ile başlayacaksa olasılığımız neydi? bir bölü ondu. Bu da olsa olur, bu da olsa olur. Bana aynı gün ver diyor. Yani ikisi de P ile başlasa da olur, ikisi C ile de başlasa da olur. Bu da olsa olur, bu da olsa olur. Olursa arkadaşlar biz ne yaparız arkadaşlar? Toplarız. Cevabımız nedir? üç bölü on. Gelelim bizim D şıkkına. Ne diyor? Biraz yukarı çektik. Doktor Çetin Bey'e her hafta bir hafta içi bir hafta sonu olmak üzere haftada iki gün acilde görev veriliyor. Yani Çetin Bey'e görev veren kişi hem hafta içinden bilerek bir günü seçiyor, hafta sonunda iki günden bilerek birini seçiyor. Yani istenen bölü tüm dersek ne olacaktır arkadaşlar? Biz hafta içinden bir günü, hafta sonundan bir günü seçtik. Peki özel isteği neymiş? Çetin Bey nöbetlerinin arka arkaya iki gün olmasını istiyor. Mesela pazartesi, perşembe. Ama bu olamaz. Niye? İkisi de hafta içi. Bir hafta içi, bir hafta sonu olacak. Nöbetlerinin arka arkaya iki gün olmasını istiyor. Bu durum ne zaman olabilir arkadaşlar? Bir cuma, cumartesi, bir de pazar, pazartesi olursa mümkün. Çetin Bey nöbetlerin arka arkaya iki gün olmasını istediğine göre rastgele seçilen bu iki günün de aynı hafta içerisinde olması. O zaman bizim neyimiz var arkadaşlar? Cuma, cumartesi olursa aynı hafta içerisinde olur. Ama biri pazar, biri pazartesi olursa arkadaşlar aynı hafta içerisinde olmaz. Niye? Pazar bir önceki hafta, pazartesi bir sonraki haftanın ilk günü. Yani benden istediği ne? Cuma, cumartesinin olduğu bir durum istiyor. bir bölü ondur. Bunun da cevabı arkadaşlar.